Batman. Ne yapıyorsun orada? Eğer yapamazsan, beceremezsen mermiyi yersin Batman. Çabuk surat yap, çabuk. Batman bakayım. Oo, suratı yapmışsın. Tamam, bu oyunda yaşamaya devam edeceksin. Surat işte sen yapmışsın.
Wow.
Sen yapmadın mı yoksa? Tamam. Örümcek adam var ya. Bacağı kırılmış. Thanos kırmış. Thanos yapmış. Getir bakayım Thanos'u buraya. Getir onu. Bu örümcek adamın hali ne Thanos? Thanos.
Baba tuttu.
Tuttun mu? Ne yaptın sen örümcek adama Thanos gene? Ha?
Kıkıdı
Seni Yamaç cezalandırsın, tamam mı? Tamam. Yamaç, kutuya kapattık değil mi?
Ne? Ha?
Tamam. Yamo.
Hı?
Ne yapıyorsun?
Kum dedi.
Kum dolduruyorsun. Ne var onun içinde?
Ne diyor?
Küçük dinozorlar mı koydun onun içine? Küçük küçük dinozorlar mı koydun? Ha?
Bu ne?
Ben bilmem. Bu ne?
Ne diyor?
Ne bu?
Çata.
Ajan. Thor. Thor yıldırım tanrısı biliyor musun? Gökyüzü tanrısı. Bu kim? Spiderman. Bu kim? Thanos. Gel bakayım buraya Thanos. Sen şimdi al sana Thanos.
Ada ada ada.
Al sana, al sana Thanos. Aa!
Attı.
İşte bu, yendik.